Herkese merhaba, hayırlı günler. Bugün yine güneşli bir hava. Özellikle bizim için çok güzel. Bir yandan köyümüzün manzarasını çekelim. İşte köyümüz bu şekilde. Aşağıda dere, köyün camii, yukarı doğru dağ, tepeler. Bu karayemiş ağacı her yerde bulunmuyor. Karadeniz bölgesinde çok olan bir meyve. Yaz kış yapraklar üzerinde oluyor. Bayağı bir hafta yağmurlu geçti. İki gündür güneş. Güzel ama yağmura da ihtiyaç var. Yağmurda olması gereken bir şey.
Bugün kuzuların bir kısmını koyunlarla getirdim. Otlamayı öğreniyorlar. Bazısı iyice otlayabiliyor. Sadece küçükleri daha otlamayı beceremeyenler içeride bıraktım. Tipi, keyfin nasıl? Sıcak değil mi? He? Sıcak mı oğlum? Aslan, aslan. Bu da koyunların çok sevdiği bir bitki. Bunlar, bu ağaçlar akasya ağacı. Bizim burada diken ağacı diyoruz. Tabi normal isimleri akasya. İlkbaharda beyaz çiçek açıyorlar. Muhteşem de bir kokuları oluyor. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz zaman sizden ricam beğenip kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Eğer be, yani sevinirim daha doğrusu. Çünkü kanalı yeni açtım. Biraz acemiyim bu konuda. Tabi yapa yapa biraz profesyonelleştireceğim. Şu an tamamen amatörüm. Ama sizlerin beğenileri, yorumları sayesinde kendimi geliştireceğim. Ki yani yapmaya çalışacağım. Umarım siz de izlemekten zevk alırsınız. Zevk alacağınız videolar, keyif alacağınız videolar yaparım. Tipi biraz güneşten öyle bitkin bir şekilde duruyor. Ama normalde aslan. Değil mi tipi? Hı? Ben ne yapıyorum tipi?
Evet, bugün de yavaş yavaş günün sonuna geldik. Daha doğrusu yaklaştık. Tipi. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.